Zaten sette birlikte çalışırken benim son e, ana akım dizi projemde ben habire Sevinç'e geliyorum. Çünkü aslında şöyle bilmediğiniz bir şey var. Biz her ne kadar hayat içinde çok görüşmemiş olsak da Sevinç'le çocukluktan beri aslında e, arkadaşız diyeyim artık. Babalarımızdan ötürü, anneciğin ve babamdan ötürü. E, sonra da böyle son işimizde de birlikte olunca biz her gördüğümüz yerde birbirimizi sanki gerçekten birlikte büyümüşüz gibi <laughs> sarılırız ve çok severiz birbirimizi. O yüzden sen mutlu oldukça ben aşırı mutlu oluyorum.
Biliyorum.
Ve Kavin büyüdü. Kızın neler oluyor?
Evet. Ya Kavin çok büyüdü. Hayatım çok büyüdü Kavin. Yani on sekiz yaş böyle söyleniyordu. E, tamam canım ne değişebilir diyordum. Değişiyor Ceyda. Yani öyle havalar çalıyor evde artık.
Neler oldu?
Yani Kavin bize bu kış büyük bir sürpriz yaptı. Daha doğrusu bana yaptı. Ee, biz artık bizim ailede oyunculuğun hani bitmek diye bir şey yok da tabii hani Kavin'in ilgisi yok zannediyorduk.
Ama bir dakika, sen yönetmenlik yaptın tiyatro oyunu.
Evet ama ondan bir, bir tık öndeyim ben şu anda.
Kavin oynadı.
Yani Kavin orada oynadı ama hala da oynamakta Kadife Tavşan'da.
Hala oynuyor. Evet, Kadife Tavşan devam ediyor.
Ediyor.
Hatırlarsanız sevgili Alper Kul gelmişti. Kadife Tavşan'dan bahsetmişti. Fakat daha sonra canım Aslı Tandoğan ve Yosi gelecekti programımıza. Aksilikler oldu, gelemediler.
At ve tavşan olarak.
At ve Tavşan olarak katılacaklardı.
<chuckles>
Ee, ama alacağız bu sezon. Çünkü Kadife Tavşan'ı ben de merak ediyorum. Ali ile geleceğim.
O da başlıyor. beş Ekim'de, e, beş Ekim'de ilk oyunumuz beş Ekim'de o da başlıyor.
beş Ekim'de başlıyor. Yönetmenliğini sen yaptın.
Alper ve Alper, e, bir masalı, yüz yıllık bir masalı uyarladı.
Tamam.
Yönetmenliğini birlikte yaptık. Eş başkanlık yaptık Alper'le orada.
Çok tatlısınız.
Yani böyle bir şey teklif. Alper'cim tabii dedim yani. Çünkü biliyorsun sınıf arkadaşım.
Tabii ki.
Öğrencilerimiz oynuyor. Aslı ve Yosi'nin de dışında.
Evet.
Bir de içeride Kavin de var.
Kızın da var.
Kızım da var. Ve o gün setteydim.
Tamam.
Annem Ankara'daydım. Bizim işimizde değil çünkü geçen senenin işi. O gün setteydim ve Kavin'in ilk profesyonel sahne çıkışında yanında olamadım. Biliyorsun hayatımızı.
Evet.
Ve Alper Kavin'i sahneye, e, bıraktı.
<gasps> Çok romantik.
Şöyle bir. Kavin o Kadife Tavşan'da oynadı ve eve bombayı düşürdü tabii. Ben oyuncu olacağım dedi. Biz böyle bir şaşırdık filan. Niye şaşırıyorsak bu arada.
Ben hiç şaşırmazdım.
İşte ben mesela çiziyordu ya Kavin. Yani çizime doğru gidiyordu.
Evet.
Hani sanki böyle bir de psikoloji bölümü okumak istiyordu.
Evet. Evet, psikoloji istiyordu.
Güzel. Bizim, bizim zamanımızda öyleydi yani. Bizim, biz çekerken işimizi.
Aynen. Evet.
Sonra dedi ki oyunculuk. Tabii ben böyle cadı anne olarak emin olmak istedim Ceyda.
Haklısın.
Anladın değil mi ne demek istediğimi?
Tabii ki.
Yani çünkü çok güzel örneklerle büyüdü. Sadece kendi köken ailesinden değil. Öyle bir miras evin içine doğdu ki sen ve ben gibi. Yani kızım bak hani böyle görüyorsun ama sen bir sonuç görüyorsun. Üstelik bu sonuçta bile hala hayal kırıklıkları bizde, bizde de var hala.
Var.
Var.
Olmaz mı?
Ama güzel bir sonuç görüyorsun. Acaba hani yanılıyor musun? İstediğin şey gerçekten bu mu?
Bununla biraz mücadele ettim. Sonra baktım ki Kavin, eee, ordularını toplamış geliyor yani bana.
İyi, ben seni biliyorum ya. Ordularını toplamış.
<chuckles> Oyu oyunculuk orduları.
O da senin kızın sonuçta.
Yok, ikna oldum. Şaşırdı ama. Yani mesela ne bileyim, eee, işin içinde olan insan direnmez de babamız avukat. Babamız sanki böyle kızım keşke bir avukat olaydın çıkar ağzından mesela.
Ama babası da öyle bir baba değil.
Hayır, babamız zaten. Ben şeydim, hafif küçük bariyerler kurdum.
Ama çok haklısın aşkım. Şimdi yani Füsun Altan Erbulak kodları.
Korktum yani.
Çok sağlam kodlar arkadaşım.
Evet. Onu iyi devralabilecek mi yani? Çünkü o bir devir teslim hikâyesi ya bu yani.
Evet.
Hani ben almışım o hayali metaforik bayrağı, şimdi o alacak.
Evet.
Sonra bu sene bütün yazımız sınavlarla geçti. Beni tahmin edebilirsin.
Oh!
Hiçbirine gidemiyorum tabii çünkü hepsi bizim arkadaşlarımız yani ve orada bir sürü çocuklar sınavları.
Evet, gidemezsin.
Ben böyle evde, böyle nasıl geçti, anlattığı kadarıyla ne kadar anlattıklarını tahmin edebiliyorsun.
Hmm, tabii ki.
Göreceksin on sekiz yaşında Melisa yani.
Yo yo, şu anda da öyle.
Ha, yani iyi.
Ben sormaktan vazgeçtim.
Yani böyle kocaman soruyoruz ve iyi. Bitti. Sen artık o i'nin tonundan, i, i'den, y'den, öbür i'den ne çıkarırsan o. Ondan sonra Kadir Has'ı kazandı.
Ben yüksek lisans yapmıştım.
Eee, söyle, söyle.
Oyunculuk yüksek lisansı süper.
Kadir Has'ta okuyacak, oku, başladı okumaya bu hafta. Öyle bir heyecan var evde. E tabii şimdi benim de içimde başka bir motor çalışmaya başladı.
Hayır, bir yandan sen eğitmensin ya.
Evet.
Sizin bir okulunuz var, devam ediyorsunuz.
Var, devam ediyor.
Orada öğrenciler yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Siz bir de bütün ekip olarak şahanesiniz. Yani kimsenin de adını atlamak istemiyorum. Ayşe Erbulak, Dağhan Külegeç ve Öz, Özden Özgür Dal'la birlikte değil mi?
Evet. Evet.
iki bin on dörtte kurduğunuz Erbulak Evi.
Evet.
Hala devam ediyorsunuz ve sen orada oyunculuk dersleri de veriyorsun.
Devam ediyor. Evet, biz orada, eee, konservatuvar düşünen, düşünmeyen, eee, daha açılmak isteyen, yani impress bir böyle çocuklar da var biliyorsun.
Tabii. Tabii.
Kendini ifade etmekte zorlanan, zorbalanan dünyamızı tanıyoruz hepimiz.
Tamam. Tabii.
Eee, konservatuvara kadar orada. Yani oradan sonra arzu, dü-, ö-, ön hazırlık ve çok küçük çocuklarımız.
Önce ön hazırlık.
Ben küçüklere girmiyorum. Küçüklerde benim öğrencilerim daha iyi. Onları böyle bir de şey, Kavin de şu anda orada asistan oldu. Yani böyle o aile kökeninde de duruyor. Çok güzel öğretmenlerimiz var. Çocuklarla hafta sonları orada. Bazıları ilgileniyor. Şu an mesela bu sene Mimar Sinan İstanbul ve Kadir Has'ı, e, eskiden bizim orada küçük çocuk öğrencimiz olan çocuklar, çocuklar da kazandı. E, çok gururlanıyorsun tabii yani. O çocuğu tanıyorsun ve hatta bir tanesi Kavin'in sınıf arkadaşı şu anda.
Muhteşem. Ya çok güzel.
Benim öğrencimdi böyle yedi sekiz yaşlarından itibaren.
Çok iyi.
Evet.
Nasıl hissediyorsun? Yani şu, dışarıdan nasıl göründüğünü sana defalarca anlatmışlardır mutlaka ama gerçek bir entelektüelsin bence. Gerçek bir sanat insanısın.
Teşekkür ederim.
Çok ayakları yere sağlam basan bir kadınsın. Ya tabii ki anneciğin babacığın çok kıymetli. Her ne kadar Altan abi Allah rahmet eylesin çok erken yaş, yaşında.
Çok.
Yani sen on üç on dört değil mi?
on üç, on üç, on üç.
on üç yaşındaydın.
bin dokuz yüz seksen sekiz, on üçtüm.
Evet, baban vefat ettiğinde.
on üç.
Çok erken bir veda. Ee, ama öyle dolu bir adam ki hala akıyor bence ondan bize bir sürü şey. Herkesin hala yasını tuttuğu ve gözlerinin aradığı bir isimdi babacığın. Hepimiz için çok kıymetliydi.
Annen zaten yani olağanüstü bir kadın. Ee, ve bence bayrağı çok güzel devraldın.
Umarım.
Öyle, bence yüzde yüz öyle.
Umarım. Yani onu, eee, en büyük çabam o gerçekten hâlâ. Hâlâ iyi taşımak. Çünkü zo güç işler bunlar biliyorsun yani güç.
Haklısın, haklısın.
Aynısı şu anda Kavin'in biliyorsun, eee, omuzların.
Bence Kavin'in işi bir tık daha zor.
Bence de.
Ben sana söyleyeyim.
<chuckles> İki kuşaktan geliyor.
Yani korkutmak istemem ama hani çok çok başarılı olmuş isimlerin çocuğu.
Evet.
Şimdi Ali de bazen diyor oyuncu mu olsam ya diyor. Birincisi diyorum o cümle öyle kurulmaz.
Ne ne? <chuckles>
Ya oyuncu mu olsam ya falan. Bu dedim böyle sus, çok sinirleniyorum.
Daha kurarken mi düzeltiyorsun? <chuckles>
<laughs> Öyle bir şey değil dedim bu meslek bir.
Ben de dedim.
Evet, ikincisi dedim yani annen oyuncu baban oyuncu. Bu konuyu dedim günlerce konuşuruz Ali Efendi dedim yani. Bu iş hiç öyle bir iş değil yani. Okuyacaksan eğitimini sonuna kadar alacaksın. En iyi yerde alacaksın eğitim.
Tabii ki, tabii.
Bitene kadar hiçbir yerde oynamak yok. Ay kendim bunları da...
Aynı cümle <chuckles> Aynı cümleleri kuruyoruz.
Ünlü olmak için oyuncu olacaksın, asla izin vermem, taş koyarım falan. Bunları söylerken buldum kendimi. Sonra biz bir de böyle hani sert bir anne oğul değilizdir. Sonra böyle yaptım.
Evet.
Ya biz bence bu konuyu kapatsak mı acaba? Çünkü ben yönetemiyorum şu anda.
Çok er bir de çok erken konuşuyorsunuz yani, anladın mı?
Evet.
Bir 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 durun, bir durun, bir bekleyin yani.
Evet, dedim ki çok erken konuş. Yani erken demedim, ben yönetemiyorum bu durumu.
Ama seni çok iyi anlıyorum. Senin şu taş koyarım falan cümleleri bak şu anda ben konuştum.
Çok
Ben konuştum. Ben ben daha benim elim daha se ağırdı. Sen sen bizim ne iş yaptığımızın farkında mısın falan gibi girdim ben Kavin'e yani.
Bak.
O da farkındayım anne dedi tabii yani.
Kıyamam Kavin, kızma bize ama gerçekten aslında yani üzülme diye aslında.
Yani <chuckles>
Yani bu hassasiyeti o kadar iyi anlıyorum ki. Ya eminim şahane şeyler yapacak.
Ya aşkım, eee, ciddiye almak diye bir şey var ya hayatta, oyunculuğu değil sadece.
Evet. Mm-mm.
Şu an yaptığın şeyi, marangozun masa, aaa, yapmasını, eee, işte bir yer cilalamayı, bak iş önem yani iş önemli değil derken bütün işler kendi içinde çok önemli ve ciddiye alınması gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
İyi ola olabilmeleri için, memnun bırakabilmek için, şifalandırabilmek için insanları.
Evet.
Sa bu sadece sanatçıların yaptığı bir şey olduğunu düşünmüyoruz ikimiz de bunun yani.
Peki sende ne oldu? Yani babanın vefatından sonra mı oyuncu olmaya karar verdin?
Yok, yok. Ben o aralar klasik, eee, balede okuyordum. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı klasikçiyim ben.
Tamam.
Ben yani babam beni balerin bıraktı. Tabii, seçtiğin meslek sana çok yakışıyor, heyecanlanıyorum kızım diye günlüğümde babam beni öyle bıraktı.
Ha. Aşkım.
Bence bedenen öyle bıraktı ama benim şu anda ne yaptığımı o biliyor. Ben buraları severim biliyorsun hayatta ama beni balerin bıraktı. Sonra, sonra yani o anımsadıklarım, hatırladıklarım çünkü ben evde büyümedim ki ben evde ben ev hatırlamam.
Evet. Evet.
Benim şu anda hâlâ kulisim evimden daha, eee, estetik, daha iyi.
Donanımlı.
Tabii yani ben böyle işte turnelere falan gidiyoruz şu anda özel tiyatro yaptığım için. Küçücük me alanlara böyle metrekare bile değil böyle santimetre karelere hemen o küçük dünyamı bence benim evim kulis ama çocukken onun farkına varmıyorsun.
Ay, aynıyız ya. Evet.
En sevdiğin oyuncaklarını götürdüğün bir yer. Buran Erol Keskin, karşıda Erol Günaydın, çaprazın Haldun Dormen, Göksel Kortay, Suna Keskin, Suna Pekuysal, Nevra Serezli, Metin Se bak sayamıyorum hani ayıp olmasın kimlerin isimleri atlamayayım diye arkamda ama onlar benim oyun arkadaşlarım.
Onlar bir dönemin ve bence bu döneminde hala <chuckles> ışıkları, haritaları ve yol mihman, mihmandarları yani, anladın mı?
Sen dönemsin. Enerjileri. Bayılıyorum hepsine.
Tutku işte Eflatun'un üç kelimesinin kap, tamamı yani bu saydığım isimler.
Yüzde yüz.
Ve ben böyle bu kadarım, bu kadarım, bu kadarım aralarındayım. Ama ben de Kavin gibi zannettim. O kadar eğleniyorlar ki. Ben de şu anda o kadar eğleniyorum ki. Ama bir de madalyonun öbür yüzü var sanatın bütün dallarında olduğu gibi. O yüzden o şeyi uygulamaya çalıştım Kavin'e. Çok güçsüz kalıyorsun biliyor musun? Gelenler bizim, kızım biz yetiştiriyoruz bir de.
Evet.
<chuckles> Bir de öyle olunca şuna da seviniyorum. Çok iyi geldi şu anda üstüme. Çok iyi geldi.
Bu huyuna bayılıyorum, buna değineceğim.
Geri çekilmem. Evet.
Evet.
Geri çekilmem lazım. Çok seviyorum.
Peki annenle ne oldu o dönem sen buna karar verince?
Annem bayıla bayıla hemen tabii. Ama o da şey, benim, benim Kavin'e uyguladığım kadar uygulamadı.
Aşkım evet.
Çok da şaşırmadı.
Ha.
Çünkü ben çocuk oyunculuk falan yapıyordum zaten, yapmıştım.
Hmm.
Bir de Ali Poyrazoğlu beni ben işte on bir yaşımdayken babamın olduğu bir skece seçimlerde şöyle bir sahneye bırakıverince beni, ben bir böyle çıkmıştım sahneye yani aslında.
Hmm. Anladım.
Hani Kavin, Kadife Tavşan'a kadar onda hiç o dünya yok. Kavin çiziyor. Çocukluğunda çok konuşmadı.
Çok güzel çiziyor Kavin hakikaten.
Biliyorsun ya Kavin şu an çizmiyor.
Şaka.
Çizmiyor. Çizmiyor.
Dur ya dur, o gelir.
Şu an çizmiyor.
Çünkü çok güzel çiziyordu.
Ben çok isterim mesela öyle atlet komple bir çocuk olsun yani oyunculuğu öğrensin, yükselsin, çizim yapsın falan.
Yapar.
Bunlar tabii bizim onların hakkında kurduğumuz hayaller yani.
Kesin yapar. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sahne tasarımı bile yapabilir.
İnşallah.
Bence kesin yapacak.
İnşallah.
Onlar çok e, çoklu bakıyorlar hikayeye.
E, bizden çok farklı baktıkları çok kesin.
Bak şimdi ben kırk sekiz yaşında psikoloji yüksek lisans yapıyorum.
Harika.
Yani o da öyle olacak bence.
Harika.
Diyecek ki yetmiyor bana, sosyoloji mi okusam, psikoloji mi okusam?
Harika. Bu yetmemelerini çok seviyorum biliyor musun? Ama mesela bu sende, sende var şu anda.
Ay.
O kuşaktan başka sende var.
Evet, ben çok seviyorum.
Bu herkeste olan bir şey değil. Beni biraz önce bir öğrenci olarak tarif ettin.
Ay. Öylesin.
Aldım, kabul ettim. Çok sevdiğim bir şey öğrencilik ama o sende de var biliyorsun.
Evet, bende de var. Ben seviyorum ama senin kadar çok kitap okuyamıyorum.
Sende de var.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ama, e, sen çok bö-, senin hayatın çok bölünmüştür. Sen sunuculuk, yani program.
Evet.
Şimdi benim hayatımda bu yok.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bu büyük bir hacim senin hayatında.
Doğru söylüyorsun.
Hatırlamıyor musun setteki, e, şeyimizi?
Evet.
Yani sen sabah bir başka şehre gidip bir şey tanıtıp üç tane bunu çekip sete sahne çekmeye geliyordun.
Evet.
Şimdi bunu insanlara anlattığımız zaman şey yaparlar. Bir kişinin bir günde yapabileceği şeyler değil onlar.
Evet.
Sen, senin öyle bir hayatın var. Ben o yüzden okuyabiliyorum.
Evet.
Senden fazla okuyamam sebebim bence o.
Bu arada sesli kitap aplikasyonlarında, e, aplikasyonunda e, şahane kitaplar okuyor Sevinç.
Çok seviyorum, çok seviyorum okumayı.
Senin oku, ay hepsini dinledim, bitirdim.
Bana çok iyiler denk geldi. Fa- sen onları çok sev.
Berrak Yurdakullar'ın muhteşem. Çok iyi.
Canım Berra.
Ama senin yani özellikle senin seslendirdiklerine bayılıyorum. Ben aynı aplikasyonda çocuk kitapları seslendirmeyi seviyorum ama senin kitaplarına bayılıyorum.
Hı hı.
Hemen seni dinliyorum yani.
Güzel kitaplar denk geldi.
Evet, şimdi şimdi şeyi okuyorum.
Okuduğum da kitaplar denk geldi.
E, Yeni, Ces, Yeni Cesur Dünya'yı dinliyorum. E, Okan Bayülgen'den.
Okan mı konuşmuş onu?
Evet. Cesur Yeni Dünya mı, Yeni Cesur Dünya mı?
Cesur Yeni Dünya.
Teşekkürler. Bak sor söylesin.
Cesur Yeni Dünya.
<laughs> Mesela sıkışıyorum Huxley'nin, evet efendim. E, kulağıma da bıldırcın söylüyor. Sanmayın ki ben bunu ezberden söylüyorum. Şuradan bıldırcın söyledi. Hiç öyle şeyler yapamam size.
Sen bana sette de çok güzel sormuştun. Sana şey çıkarmıştık. E senin sette şeyin de vardı.
Liste çıkardım.
Evet, elektronik, evet, elektronik kitabım da var.
O benim kullanamadığım alet, evet. Ben onda yokum. Ben yokum hâlâ onda.
Onu seviyorum.
Ona şey de çıkmış, sen söylemiştin bana. Yazabiliyorsun böyle. Çünkü ben sana dedim ya Ceyda ben onlara böyle kalp koyuyorum falan.
Evet.
Aşkım buna da koyuyorsun. Ben onu denedim, yok.
Evet.
Benim böyle, eee, öyle koku moku gibi romantik orada değil yani.
Yapamadım.
Hani benim böyle açıp ah evet aşkım falan yazmam lazım yazarlara.
Hı.
Sanki ben böyle o sırada bağ kuruyor gibi hissediyorum.
Evet.
Yani mesela Murakami veya Gospodinov, odada ikimiziz yani. Bir de kitap, kitabını vermiş bana.
Değil mi?
Okuyor gibi hissediyorum yani.
Haklısın ama o, e, elektronik kitap okuyucularında daha önce de sana söylediğim şöyle bir avantaj var. Tatile giderken incecik tablet gibi, evet, ve içinde on tane yirmi tane kitap var.
Mükemmel bir şey. Çünkü bavula, evet, çantama koyuyorum ben onu. Ki benim tatile gittiğimde beş götürürsem, eee, üçünü okuyamadan dönmüşlüğüm de çok.
İşte.
Çünkü o zaman da başka bir motivasyon oluyor biliyorsun.
Öyle oluyor.
Dünyayı izleyerek, görerek yaşamak ve o kitaplar böyle her gece açıyorum, üzerine kafam düşüyor, kapatıyorum, uyuyorum yani.
Bayılıyorum sana.
Tatilde iyi değilim.
Aşk Listesi tiyatro oyunu. Geçen sezon başladınız.
Evet, ya gel şuna artık, evet, gel şuna.
Geleceğim, geleceğim, kesinlikle geleceğim. Kahkaha garantili olduğunu söylemenize gerek yok.
Çok, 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 çok sevdiğimiz.
Canım e, Yosi yine seninle beraber. E, Hakan Bilgin ve sen tabii ki.
Evet, evet.
Şahane. E, çok istiyorum. E, Yosi'yi de çok özledim bu arada. O yüzden özellikle gelmek istiyorum.
İnanılmaz, inanılmaz partnerler. Partnerden yana şanslı ve şanssız olmanın ne demek olduğunu çok iyi biliriz.
Bilmez miyiz?
Karşılıklı.
Evet.
Partnerin insanı nasıl trombolin gibi hoplattığını ve uçurduğunu da biliriz.
Evet efendim. Evet.
Poetika Yapım'ın bir oyunu. Geçen sene bulduk. Yönetmenimiz Serkan Üstüner, Poetika, e, ekibi ve ben, Gizem Ertürk. altmış yedi tekst okuduk galiba. Çok demokrattık. Ee, o kadar olmamalıydık için söylüyorum. Hani dönebiliyoruz ya hatalarımıza.
Tabii.
O demokrasi fikrinden oyunu seçemedik.
Ha.
Ee, çünkü ikimiz beğeniyoruz. Yönetmen benim işim değil ama şu şurada özgür bırakıyor.
Üçüncü beğenmiyor, durdu.
Başka bir yönetsin diyor. Hayır, yola birlikte çıktık falan.
O zaman bırak yönetmen seçsin.
Gerçekten de böyle. Ya da tam tersi, sen onu çok yönetmek istiyorsan biz yapmadan önce sen onu yönet. Hayır, yola birlikte çıktık. En son Serkan Üstüner dedi ki artık biri bu masaya elini çarpsın.
Evet.
Çarpamıyoruz çünkü ve bu oyunu bulalım.
Evet.
Çarpmasına hiç kimsenin gerek kalmadı. Çok, gerçekten çok severek bir oyun bulduk. Uzun, çok şey bir oyundu. yüz yirmi yüz yirmi beş sayfalık bir oyundu. Biz onu böyle biraz Serkan bir uyarladı.
Hmm.
Biraz yaklaştırdık. Uyarlama yapmaya ihtiyacı olan bir oyundu.
Güzel.
Vallahi yetmiş dokuz oyun oynadık bir sezonda.
Yani ilk tiyatro sahnesine tabii canım Yosi ve Hakan Bilgin'le çıkmıştım. Üçüncü türden yakın ilişkilerle.
Ne kadar kulis sohbetlerinde adının geçtiğini, çünkü siz o dönemin yani yirmi, yirmi sene falan mı o?
<laughs> Tabii.
Yani yirmi sene geçme, ben mesela yirmi sene önce oynadığım şeyi zor hatırlarım. Çünkü ben hep şeyim, yani hep en son yap, en sevdiğiniz rol hangisi Sevinç Hanım?
Ay ben hatırlıyorum.
Aşk Listesi Melis. Çünkü şu anda oynamakta olduğum şeyle hemhalim ya.
Evet.
Yosi ve Hakan o üçüncü türden yıllarınız, Esek.
Evet.
Yani, e, sadece oynadığınız ve başardığınız şey, o-, onları ayrı konuşuyoruz. Kulisinizi de ayrı konuşuyoruz siz.
Çok eğlenceliydi.
İşte o eğlenceyi onlar yirmi sene sonra tekrar iki sevgili bir araya geldiler.
Çok güzeldi. Tabii. Tabii.
İki yani oyuncu sevgili anlamda iki sevgili.
Aynen aynen.
Aralarına da ben, e, girdim ve sana yani tahmin ediyorsun değil mi?
Çok güzel olmuş.
Hani ikisiyle de oynadın. Bir ona yaslanıyorum, o beni Hakan'a doğru yolluyor. Hakan da Yosi'ye doğru.
Çok zevkli.